Evet, bu konuşmayı onkolog arkadaşlarıma, meslektaşlarıma yapıyorum. Yani hastalara değil, özellikle onlara yapıyorum. Ben 1968 Isparta doğumluyum. 1991 GATA, Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. Kızım da doktor, o da dahiliye ihtisasını bu sene bitiriyor. Ailemizde 5 tane kanser hastamız var. O yüzden kanserle muhatap oldum. Kanserle ailemde yüz yüze geldiğim için her boyutunu yaşadım. Duygusal anlamda da, bilgi anlamında da. Çünkü ailemizde meme kanseri vardı. 2 tane prostat kanseri vardı. Bir tane glioblastoma vardı. Bir tane nazofarinks karsinoma vardı. Allah kimseye vermesin. Ailemdeki bireylerin hepsine propolis kullandırdım. Piyasadaki propolisleri değil tabii. Amerika'da kontrol edilen 169 ülkede denetlenmiş gerçek propolis, tablet olarak, sıvı propolis değil. Denetlenmiş bir propolis kullandırdım. EFSA onayı olan falan filan. Hastalarımda da bunları kullandırıyorum. O yüzden kanser hastaları hep beni buluyorlar. Onkoloji doktorlarının yanı sıra mutlaka beni de buluyorlar. Ben de muayene ücreti almadan yardım ediyorum. Doğru yönlendirmeye çalışıyorum. Özellikle fitoterapi adı altında bu hastaların paraları alınıyor. Bu çok önemli değil paranın alınması ama vakit kaybettiriliyor. Tıbbi tedavi reddedip sırf bunlarla giden hastalar görüyorum. Kendilerini iyi hissediyorlar. Çünkü bir sürü vitamin yükleniyor vücutlarına ama kanser ilerliyor. Ve 2 sene sonra 4. evrede geliyorlar. Halbuki basit bir şekilde halledilebilecekken halledilemez hale geliyorlar. Ben iki taraftan çok çekiyorum arkadaşlar. Birincisi organize olmuş cahillerden, doktorlardan uzaklaştıran, tıptan uzaklaştıran ve insanları yanlışa ve ölüme sürükleyen cahil insanlardan çok çekiyorum. Bir de çok özür dilerim, sizden çok çekiyorum. Siz propolisi herhalde Himalaya tuzu gibi ya da iyot gibi bir şey zannediyorsunuz. Ya da ozon terapi, biyorezonans gibi piyasadaki böyle bir sürü saçmalık demeyeyim. Ama işte insanları yanlış yönlendiren şeylerden zannediyorsunuz. Propolis öyle değil bakın. Kaç defa söyledim. Ama içinizde iyi niyetli, çok bilgili ve mütevazı arkadaşlar da var tanıdığım. Benim bu konuşmam aslında onlara. Çünkü görüyorum ben onkolog arkadaşlar ihtisas yapıyorlar. Hocaları propolis kesinlikle kullanmayın dediği için hastaları, onlar da hiçbir şey araştırmadan bütün hastaları engelliyorlar propolisle ilgili. Hastalara zarar veriyorsunuz. Bu arkadaşlara söylüyorum, dinlemeyecekler ama diğer arkadaşlara da şunu söyleyeceğim. PubMed'de tarattığınız zaman işte Scholar'da, akademik, Google Akademik'te propolis, işte kanser türünü yazarak propolis diye tarattığınız zaman makale olarak glioblastoma ile ilgili 1300'den fazla makale var.